Ruhsal açıdan dayanıklı insanların bazı özellikleri var. Bu insanlar kolay pes etmezler. Geri gelişleri çoğu zaman daha muhteşem olur. Yedi defa düşseler de sekizinci defa ayağa kalkmayı bilirler. Değiştiremeyecekleri şeyleri kabul ederler. Zorlukları metanetle karşılarlar. Başarısızlıktan bir şey öğrenirler. Keder ve öfkeyi cesarete dönüştürebilirler. Yani kederin içlerinde oyup onları aşağı çekmesine izin vermezler. Onu adeta potansiyel enerjiden kinetik enerjiye, hareket enerjisine dönüştürerek oradan yeni bir şey inşa etmeye gayret ederler. Ve nihayet zorluklarda bir anlam ve fırsat arayıp bulabilirler. Zorluklar onlar için bir basamaktır. Daha yukarılara tırmanmak, daha iyi olmak, kendilerinin daha iyi hallerini ortaya koyabilmek için bir imkan, bir fırsat olarak karşımıza çıkar.
Anne babalar çocuğunun cümlesinin sonuna kadar dinlerken yanlış konuştuğu, kendini yanlış ifade ettiği cümleleri sözünü kesmeden sonuna kadar kendisini dinlerken aslında aynı zamanda ne yapmış oluyor? Çocuğun zihninin sağılmasına yardımcı olmuş oluyor. Çocuğun düşüncelerinin kelimelerle dışarıya çıkmasına yardımcı olmuş oluyor. Ne diyoruz biz buna? Sağıltım diyoruz. Neyin sağıltımı? Zihnin sağıltımı. Zihin, zihindeki düşünceler neyle sağılıyor? Sözel ifadelerle sağılıyor. Sağılmamış zihni olan çocuklar ne olurlar? Hareketli olurlar, kavgacı olurlar. Düşüncelerini dile getiremedikleri için kendilerinin anlaşılmadığını düşünürler. Kimse beni anlamıyor diye. Halbuki sen kendini ifade etmedin ki nasıl anlaşılacaksın ki?